Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ümit. İlk videoma hoş geldiniz. Clash Royale videosu olacak bu. Ee, bunun dışında böyle Supercell'in diğer Clash of Clans gibi oyunlarını oynuyorum. Bir tek Boom Beach oynamadım. İlerleyen dönemlerde yeni bu yeni oluşturduğum kanalın durumuna göre oraya da başlamak isterim tabii ki. P U B G Mobile oynuyorum. Ee, P E S oynuyorum mobil. Diğer mobil oyunlarını oynamaya çalışıyorum. Tabii kanalın durumuna göre kaymalar yapabiliriz. Ee, sezon bitiyor yarın. Ben de dedim daha önce tüm ödülleri toplamadım. Bunları sizinle birlikte açayım. Belki efsanevi kart çıkartma şansımız olur. Onu da siz de görmüş olursunuz. O zaman ilk videomuza geçelim. Ee, isterseniz ilk profilimi göstereyim. Hani neler oynamışım daha önce. Ben de her Supercell oyuncusu gibi bir ara bıraktım açıkçası. Ee, önceki sezon sekizinci lige kadar çıktım. Bu sezon çok oynamadım açıkçası. beşinci sezonda bıraktım. Tabi belki yarına kadar bunu altı yediye kadar götürürüm. Onun dışında ödüllerimiz var. Ödüllerimizi toplamak istiyorum. Buradaki ödülleri toplamadım. Buradaki ödüllerden bir iki tane aldım. Şeyleri açmıyorum. Paraya bence parayı açmamıza gerek yok. Onun dışında kullandığım deste bu. Normalde ilk önce ustalık kasmak için kullandığım bir desteydi. Sonra bunların ustalıkları bitince ikinci sütuna ustalıklarını devam ettirebileceğim kartlar vardı. Bunu tabii çıkartacağım. Bunun ustalıkları bitti. Fullledim. Onun dışında oyuna ilk başladığımdan beri böyle oyunun ilk e, piyasaya girdiğinden beri böyle kullandığım destelerden biri bu. Bunun yerine dev kullanıyordum. Bu, e, bu destede bildiğimiz golem destesi. Arada kullanırım. Güzel desteleri hiçbir zaman bırakmam. Onun yerine şu an efsanevi yolunda veya kupa yolunda bu desteği kullanıyorum. Elit yaptım. Üzerine on şey yaptım. E, evrimi gerçekleştirdim. Bunun dışında evrim gerçekleştirebileceğim başka dört parçam varmış. Büyük ihtimalle onu da şey kullanmayı düşünüyorum. Kraliyet devine kullanabilirim diye düşünüyorum. Güzel kart. Bunun dışında ödüllerimizi toplayıp kartlarımızı yükseltelim. Burayı da elli bir seviye, elli bir seviye yapabilirsek oradan da bir sandık açarız diye umuyorum.
Burayı da
Şimdiden e, desteğiniz için teşekkür ederim. Başta buradan ödüllerimizi alalım. Videoyu çok uzat, uzun tutmak istemiyorum açıkçası. Hem bir yandan kendimden bahsedip bir yandan da şeylerimizi açalım.
Dediğim gibi ilerleyen dönemlerde P U B G olur. Dart Goblin'i güzeldir. Dart Goblin'i cidden seviyorum. Güzel kart. Çok uzun mesafeden iyi hasarlar veriyor. Aynı. E, P U B G Mobile olsun, Clash of Clans olsun, onu da aktif şekilde oynuyorum. Yavaş yavaş diğer sizin de istediğiniz oyunlar varsa onları da oynarız. Bunu zaten daha önceden almıştım. İfade toplamak çok hoşuma gidiyor. Onları olabildiği kadar almaya çalışıyorum. Evet, buradaki ödülümüz bu kadar. Normalde geçen sezon buraya kadar gelmiştik. Bunlara kadar aldık. Buralar duruyor. Amacım ileride nihai şampiyonluğa kadar ulaşıp güzel bir profil oluşturmak istiyorum açıkçası. Profilimde böyle göz nihai olduğunu göz görmek isterim açıkçası. Biraz da heyecanlıyım, kusura bakmayın. İlk videom. Böyle hızlı hızlı açıyorum. Taş sandıklarından bir tanesinden efsanevi bekliyorum açıkçası. Ben uzun zamandır böyle hızlı açarak denk getirmiştim. Umarım olur. Olmadı. Şu elit kartlar toplanması iyi bence. Onlarla ikinci bir kartımızı on beş seviye yapabiliriz. Daha buradaki madalyaları da kullanacağız, merak etmeyin. İnşallah fazla uzun sürmeden videomuzu tamamlar. Desteğinizi bekliyorum açıkçası. Beğeni olur, like olur, düşüncelerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Daha ilk videom olduğu için tabii kusurlarım vardır, affedin. Hadi şuradan bir tane efsanevi ver işte. Cadıyı verdin, güzel. Güzel iki tane destansı attı yanlış görmediysem. Ya da bir de olabilir. Bir tane efsanevi ve klan savaşlarına giriyoruz. Klanı yavaş yavaş böyle elli kişilik yaptım. Tabi bunun dışında oynamayanları atıyorum. Neden sunmadıkça tabi. Güzel cadılar çıkıyor. Ver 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 abicim. Böyle aralarda açtığım olmuş tabii ki. Hadi bir tane efsanevi, bir tane Dart Goblin güzel. Onun ustalığını fulllediğim için kartın kendisini fulllemedim. Dediğim gibi şu an ustalık üzerine kastığım için yavaş yavaş tabii tüm kartlarımızı fulllemeye çalışacağız.
Size tavsiyem ilk öncelikle tüm kartlarınızı on bir seviye. Daha doğrusu sıradan ve ender için on bir seviyeydi. Destansı için on iki seviyeydi yanlış hatırlamıyorsam. Efsaneviler de on üç seviye olması lazım. Ustalıkların hepsinin açılmasını sağlayın. Destenizde onları kullanın ki oradan gelen altın kart değer kartlarınızı yükseltmek için size yardımcı olacaktır. Evet, taş, taş sandıklarından beklediğim şey çıkmadı. Yani bir tane efsanevi gelmesi bizi mutlu ederdi. Hızlı hızlı açalım. Güzel bir sandık açılımı olsun ve bir tane bir tane kaldı. Bakalım gelecek mi? Yavaş yavaş. Burası gelmiyor galiba. Aynen. Buradaki hepsini topladık. Burada aslında bir tane daha efsanevi sandığım vardı. Ama yanlışlıkla açtım. Buradan bir tane destansı bekliyorum. Daha doğrusu efsanevi. Diğer sandıktan çıkmıştı. Balıkçı verdi. Pek kullandığım bir kart değil. Ya lanet olsun, bunda da gelmedi. Gelmedi, olsun. Olabildiği kadar elit kart toplamak önceliğimiz. Bu ender sandığı zaten. Bundan aman aman bir şey beklemiyorum açıkçası. Ender'i çok atıyor. Barbar Kulesi. Yani verilmeyebilir de açıkçası. Yani verilmese mutlu olurduk. Ender buradan almaya gerek yok. Topluyoruz zaten bir şekilde. Onun dışında neler yapabiliriz? Buradaki ödüllerimiz bitti. Ha, burada bir tane daha kalmış. Roket. Ender kartımız ne kadar olmuş? Bir de ona bakalım. yirmi yedi bin. Daha bir bu kadar to- toplayacağız ki bir kart on beş seviye yapalım. Şimdi buraya geldik. Burayı da fullledim. Sanırım bir kez veya iki kez ya yüz taş harcadım sonuna kadar gelmek için. Çünkü sürekli desteği değiştirdim. Acaba hangisi daha iyi olur diye. Onu da hemen destemi de paylaşacağım. Güzel. Yarasa saldırısı. Bunu kullanabiliriz. Buradaki parayı kullanalım. Ama bunu da kullanabileceğimiz bir şey var mı? Bakalım. En son bu gelmişti. Herkes de yok sonuçta. Veya uğraşmıyorlar. Buna yarasa görmüştüm. Yarasalar gidebilir aslında. Full yarasa. Olabilir. Belli bir süre dursun. Zararı çıkmaz. bir milyon iki yüz bin altınımız var zaten. Yükseltmelerimizi de yapalım. Buradan ne alacağız ilk öncelikle? Buradan ifadeyi toplarım ben. Ben dediğim gibi ifadeleri seviyorum. Hatta şöyle her aldığım ifadeden sonra da klana da atıyorum.
Dükkanımıza geldik. Destansı kartla bunları alacağız. Ee, efsanevi kart. Tabi dolu. Evet dolu. Şimdi sizle gelelim bir tane destansı kartımızı fullleyelim. Bunlar zaten ustalıkları bitmiş şeyler. Onun için uğraşmayacağım. Ustalığı üç kademesi de açık olanlara bakacağım açıkçası. Yani ileride kullanırsam yavaş yavaş üçü de, mesela bunda üçü de açık. Böylelikle kullandığımda her üçü için bir şey yapmış oluyorum. Çalışmış oluyorum. Atıcının atıcıyı fullleyebiliriz aslında. Balona. Aslında balona da kullanabiliriz. Bizim bu avcı hmm, avcıdan yirmi kart gelecek, güzel. Affedersiniz. Goblin fıçısı. Bunun üç ustalığı da açık mı? Değil. Aslında sevdiğim bir kart ama bu zamana kadar aman aman da kullandığım bir kart değil. Hmm, duvar yıkıcısı. Aslında bu tarz kartları da yükseltebilirim ya. Aynada bir şey kalmamış. Öfkede bir şey kalmamış. Bunda da üçüncü sütun yok. Bunu fulllemiştim diye hatırlıyorum. Klonda da üçüncü sütun yok. Buna bakalım. Köstebekte de bir şey yok. Hızlı bir karar vermemiz lazım. Zehri fulllemiştim, onu hatırlıyorum. Balonu fullleyebiliriz aslında. Bunu aslında diğerleri de bir de birinci kademede. Balonumuzu fullleyelim ya o zaman. Güzel. on iki. on üç yapmak için şeyi kullanacağım. Joker kartları kullanacağım. Güzel. Güzel. Saniye başına hasar gayet iyi. Ve son olarak kitabımızı burada kullanıyoruz. Ben sürekli yenisi gelene kadar eskisini kullanmıyorum. Olabildiği kadar, geldiği kadar kullanıyorum. Bunu da fullleyelim bari. Böyle S S'imizi de alalım hatta. Çok güzel oldu. Şimdi birinci yıldız seviyesi, onu da fulle. Bilgi ikincisi, onu da fulle kardeşim. Altın olsun. elli bir seviyeye tabii ki atladık. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Üçüncü yıldız mı? Var mıymış ya? Onu da fulle. Ya dört de olmasın bir zahmet kardeş. Şimdi bakıyorum. Bunun ustalıklarına bakalım. Yeni açılan neymiş? Toplam altı savaşın her birinde kulelere en az seksen kez hasar ver. Yani seksen kez hasar verdiğimizde, ha toplam. Yani her altı savaşta en az bir kere kuleye hasar verdiğimizde bu artacak. Sıkıntı yok. altı savaşın her birinde.
Düşman taç kuleleri, binalara ve birliklere. Tamamdır. Güzel. Şimdi buradaki sandığımızı da açalım mı? Aa, evrim parçası veriyormuş. Rastgele veriyor. Ya bence gerek olmayan bir kart değil. Evrim parçası ya. İkincisini toplamışız hatta. Onu da fullleyebiliriz aslında. Da gerek yok bence. Enes diye bir arkadaş kalmış. Hoş geldi. Klan savaşımızda son gün. Bu büyük ihtimalle artı yüzümüzü alacağız. Buradan da efsane bir kart geliyor ama sezon bittikten sonra geldiği için videoyu sona bırakmak istemedim. Evet, buradan alıyoruz hemen kitabımızı. Güzel. Kartlar kitabı. Şimdi bunu alacağız ama bu da full dolu diye hatırlıyorum. Evet, bu da full dolu. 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 Şimdi iki tane kart geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Neleri yükseltebiliriz? on iki seviye mi yapmak önemliydi? Hemen kartlara bakıyorum. Bunun ustalıkları açık mı? Açıkmış. Aha, elektro büyücünün hatta sonlarda da şey var. Evet, bunları açmak daha mantıklı. Çünkü hiç açılmamış. Bu da var. Bir tane buna veriyorum. Kullanmadığım bir kart olduğum için bir şey de diyemiyorum. Bir tane ona verelim. Bir tane de açıkçası ona da kullanmak istemiyorum. Direkt tüm kartları bir birer verebiliriz. Bu ikisine verelim. Full kalsın. Diğer videomuzda da zaten illaki şey gelir. O zamana da toplarım. Her sezon sonu bu şekilde bir kart toplaması yapma düşüncem var. Ya güzel kardeşim zor ama. Evet. Buna bir tane kartımız. Feda. Güzel. Bir tane de kıvılcıma verebiliriz. Bir tane de kıvılcıma verdik. Duruma göre o da iyi. Bu yedi x savaşlarında çok işimize görüyor. Dur, onları da yükseltelim. Niye yükseltmiyoruz? Bunu yükseltebiliriz. Ustalığı açılıyor sonuçta. Güzel. Çok iyi. Bina yok et muhabbeti varmış bunda da. Tamam, bunu alabiliriz. Bir tane. Bir tane daha. Sanki daha önce bir tane almıştım. Evet, almışım. Geriye kalıyor dört bin. Ne alabiliriz? Bundan alabilir miyiz? Son bir tane kalmıştı.
Aynen. Bir tane kalmış. Alabiliriz aslında. Büyük ihtimalle yedide sekiz dediği için bunu garanti verecek. Boş geçmeyelim. Alalım onu da. Aynen öyle. Büyük ihtimalle sekizde sekiz yaptık. Diğer tur için alabiliriz onu ama bence gerek yok. Kartlarımızı alalım. Daha mantıklı. Bu da iyi, bu da iyi. Dev iskelet de kullanılır. Dev iskelet balon kullanılabilir aslında. Klonuna güzel gider. Defansif için de iyi gidiyor. Ver abicim, ver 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 ver. Evet. Bir videomuzun sonuna daha yaklaştık. Bu cümleyi hep kullanmak istiyordum. Ama ne yazık ki bu zaten ilk videomuz. Geri kalanına da şuradan bir şey toplar alırım. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah eğlenmişsinizdir. Video bir tık uzun oldu galiba, on altı dakika. Yeniyiz bu alemde dediğim gibi. Umarım beğenirsiniz. Görüş, istek, fikir, herhangi bir şeyinizi yorumlara yazabilirsiniz. Desteğinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.